Sesi gitti ama. Yani Allah çarpar böyle.
Buradan la buradan.
Abicim laflara dikkat edelim yoksa burnunu gözaltına almak zorunda kalacağız.
Aç oğlum. Aç oğlum.
Şimdi Gökhan, bu gelirse, bu gelirse tamam mı?
Hı. Hı.
Bak bu gelirse, ha bu gelirse bunu sana veriyorum.
Evet. Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Direkt.
Vermeyenin
Amına koyayım. Bu gelirse bunu çekilişle
amına koyayım olmaz. Başka büyük büyük bir laf et. Büyük bir laf et.
Onu bana ver, onu bana ver, onu bana ver.
izleyicilere veriyorum. Bunu bu gelirse bunun kanal payı veriyorum.
Ama <laughs> kanser koyma.
Ha bu gelirse bunu bayrama. Onu bu güzelmiş lan, ananı sikeyim.
Discord'dan çıkarım. Vallahi.
Ha, ananı sikeyim. Bu gelirse benim.
Bunu bana ver, bunu bana ver.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu gelirse bu, bu kaç para?
Bak o Glock var ya bak. O Glock.
Bu kaç para?
O Glock var ya.
Amına kodum bana algı verecek ya sıfır elli kuruşluk.
O kanka bir şey söyleyeyim.
Aa yüz kırk beş liraymış.
O Glock.
Güzel.
Ananı sikeyim.
O Glock var ya o Glock. Üf.
Tamam.
O Glock'u bana ver.
O
Baş yapma.
Ha, o
Çıkan item
Glock var ya efsane.
bana değil mi?
izle.
Bullet
İnşallah M dört A bir gelir Gökhan.
Kanka o M dört A bir ne kadar biliyor musun? bin lira.
Ya vermezse var ya.
Tamam dur açıyorum. Parayı verdim. Şak.
Ver aman koyayım. Hadi. Hadi.
Heyecan yaptım.
Hadi. Yükseldim ben. Hadi.
Be beynim yükseldi, heyecan yaptım.
Hadi.
Let's go.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
Oh, Gökhan! Karası gördüm. Ananı sikeyim. Bir şey geldi Gökhan.
Ne bu lan? Bakayım.
Ne bileyim oğlum, en az yirmi T L eder herhalde amına koyayım.
Ananı sikeyim. Bana versene onu. Bana ver. Bana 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 bana.
Yarrağımı ye.
Küçük küçük şeyleri yemiyorum ben. Küçük şeyleri yemiyorum.
Sonra doymayacak çocuk.
Diyorum inşallah otuz liradır da satarım canım amına koyayım, bekle.
Aynen doymayacağım ben.
Abi ne mo
On lira.
Küçük şeylerle doymuyorum ben.
oğlum monitör nasıl on altı lira, anahtar parasını bana geri verdi amına koyayım.
Sağ ol. on, on altı. Ne olsun? Zarar da yok, kar da yok. Güzel bu arada. Kullan onu. Güzelmiş.
<coughs> Spektrum falan açma ya.
Açma, açma, açma.
Ya açtın kutuyu sikeyim ya.
Hadi lan. Hadi lan.
Oo! Oh Gökhan! Bundan ne çık?
Ya bok, bok.
Revolver geldi. Revolver.
Oo, kaç para lan o? Sat, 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 sat. Koy bana sat.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi?
He.
Rahat seksen lirası.
En az elli lira.
İnin seksen lira.
He, siktir.
seksen. sekseni var.
Yok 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 iki yüz lira ya.
Yok, yok. Dur.
üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz.
Bakacağım. Dur. Bakıyorum kardeşim. Bakıyorum kardeşim.
Niye bakıyorsun, ben bakayım oğlum.
Tamam bak, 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 bak. Kaç para?
yirmi altı lira. Cüze yirmi altı lira. İyi para. İyi para çağırdayız.
İyi lan, iyi lan. İyi kasanın parası çıktı ama.
Çok güzel. Şimdi bu çıkıntı kasası mı daha iyi yoksa bu spekül iki
Tamam.
Clutch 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 clutch.
adı tehlikeli. Tehlikeli kasa,
Clutch, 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 clutch.
Clutch aç clutch aç clutch clutch clutch
tehlikeli kasa. Tehlikeli kasa.
Tam tehlikeliyse, tam tehlikeli kasa, tehlikeli kasa.
clutch.
Tehlikeli, tehlikeli, tehlikeli kasa. Adı gibi amına.
Allah'ım neon oil. Neon oil.
Tehlikeli kasa oğlum.
Allah'ım amin.
Ba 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 ba.
O, o Deagle yerine çıksın var ya. İslam'ın hesabına direkt çökerim ama.
Bak. Şu bu pahalı bir şey mi bu?
Neon on bir var
Pahalı tabi lan.
İzle.
ya, Neon on bir.
dört yüz lira, dört yüz lira, dört yüz lira.
İzle izle. Oğlum ben aldım bir daha diyor bu bende piçe bak.
İslam abi o sana gelsin, V P'den sana göt atıyor.
Oğlum ana parama çöktü. Orospu parama çöktü.
Çökmedi, çökmedi. Almadım.
Aldım onu parama çöktü orospu. Parama çöktü.
Almadım.
Parama çöktü.
Alsam, alsam oğlum.
Aldım oğlum aldım.
Lan, almadım.
La aldım amına koyayım.
Lan almadım.
La aldım onu parama çöktü.
Tam kapat de, tam kapat de, kapat de. Envanterinde bir şey var
Lan
Anam amına koyayım.
mı?
paran yok, paran, paran yok, paran yok, paran. Paran yok.
Ha tamam aç, aç. Ha, kasayı aç. Ha. Ha. Evet, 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 evet.
Evet, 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 evet.
Ya amına koyayım bu kasa yemin ederim zürüp kasa. Dayı. Dayı.
Hay amına koyayım.
Üstünde de kodları var.
Eh, kalk siktir git abdest al.
yetmiş üç, elli beş, altı yüz sekiz.
Kalk siktir git abdest al amına koyayım.
Bu ne şifresi biliyor musun?
Abdest.
Şey şifresi bu.
Ne şifresi?
Aa, Z dördün şifresi.
Senin custom şifresi.
He kastım şifre. <laughs>